Merhaba arkadaşlar. Yeni mikrofonumla birlikte yepyeni bir video. Bunu yeni açacağımız kanala koyacağız.
Merhaba.
Yanımda Ahmet Utku var. Büyük ihtimalle sesin duyulmuyor.
Ha, merhaba. Ben de yeni bir channel açtım daha dün.
Bağırmam mı lazım acaba? Neyse işte en azından onun burada olduğunu görebiliyorsunuz.
Barış, ne olacaksın?
Ben Skeleton'ım.
Ben de skeleton mecburen.
Her zamanki gibi.
Kit seçmeyi sevmiyorum.
Ya sen aslında alamazsın hala Creeper'ı.
Bak. Biliyorum. Daha var.
Ben sana doğru geliyorum. Birlikte olalım. Ben bunun mükemmel bir özelliğini keşfettim. İzle bak, izle. Bununla roped arrow atıyorsun. Sonra da o seni çekiyor.
Raptoro. Wow! İki tane Blaze var.
Os! Ne? En kötü yerdeyiz yani.
Evet.
İki tane blaze ne demek biliyor musunuz arkadaşlar yani?
En pahalı karakter.
Hayır. Ultraları almak daha pahalı.
Evet ama en güçlü yani. Para vermeden alınabilecek en güçlü karakter.
Gerçek para vermeden oyun parası veriyorsunuz.
Evet.
Tabii oyun parası, ikisi takım olmuş bir de. Şimdi yandık işte.
İki okçuya karşı iki Blaze. Pek adil değil sayın seyirci. <laughs> Oh! Epic jump fail yaptım.
Benim bilgisayarım senden daha çok kasıyor ama. Sen nasıl epic jump fail yapıyorsun? Aa!
Bir tane yeni Hypercam'i yükledim ya Barış. Kasıyordur şimdi.
Ama videoya bile çekmeden nasıl kassın? Asıl benimki kasar yani. Kassa kassa. Ki benimki bile az kasıyor.
Takım değiller. Bam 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 bam.
Aa! Tamam, bu bayağı zor bir işmiş ya. Okçuluk. En iyisi da.
Ah! Nerede o adam?
Arkanda.
Lanet olsun. Geberdim.
Oo, birini lava düşürdüm.
Abi double jump yapamıyorum işte. Şike var ya.
Herkes yapıyormuş gibi bakma. Epic fail'lar en çok double jump'tan oluyor. Hayır, double jump fail yapıyordum. Al işte.
Ben zaten hep yapıyorum.
Ben?
Everything that you like.
Neyse, bu
Oha, iki blaze de bana geliyor.
server'ın IP'si kesinlikle description'da olacak. Ve bu büyük ihtimalle yeni kanalda olacak.
Evet.
Ki benim ayrıldığım kanal Leha Boşluk Mam'dı.
Pek çıkmıyordu. Ben denedim ama.
Fake'ti çünkü çok iyi bir kanal değildi. Artık ben hani bayağı ciddi bir kanala geçmeyi düşünüyorum ki öldüm. Ya ikimiz de öleceğiz ya. Fena iyiler ama bu haksızlık oluyor.
Evet, oyuna. Yani resmen oyuna kasmışlar.
Hayır, evet, para biriktirmişler. Ama daha da kötüsü biz eziyiz yani. En aslında sen istersen bir şeyler alabilirsin. O da var da. O ayrı bir şey.
Pet alabilirim de almıyorum.
Ben tüm paramı köpeğe harcadım. Öyle bayağı para biriktirdim ve köpek aldım.
Ben öldüm abicim ya.
Ben de öleceğim. Sanki benim yaşama ihtimalim var.
Hep.
Önce beni silip süpürecekler, sonra da birbirlerini. Kaç. Rope arrow kullan.
Aa, onu öyle mi?
Rope arrow kullan. Tamam. Ah, umarım şu an yeni mikrofonum çalışıyordur. Çünkü hani
Evet, ikimiz de öldük.
Evet, o zaman başka bir oyunda burada olacağız.
Barış. Evet. Şimdi...
Ve köpeğimi çok seviyorum. Köpiş! Sana bayılıyorum. Devam ediyoruz.
Evet.
Bağır.
Ve merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyorum.
Hayır! Yeni bir seri değil bu.
Adım Ahmet Utku.
Devam ediyor.
Arkadaşımla bir seri yapacağız.
Devam ediyor.
Onun da bir şey var.
Az önceki yerden.
Serisi var.
Az önceki yerden devam ediyor bu.
Biraz önce bir video daha çekmiştik. Onu devam ettireceğiz. Aynı video çekeceğiz ama farklı kişilerden.
Ha.
Lütfen ikimizin channel'ında şey mi? İkimizin channel'ına da bak.
Kesin sesi yine çıkmadı var ya.
Evet biliyorum. O yüzden. Hadi Barış geberteceğiz.
Hı.
Blaze falan var mı?
Gebereceğiz mi? Evet tabii ki şu an Blaze tarafından ölüyorum mesela. Hem bir de üstüne üstlük bloğa sıkıştım. Hile yani. Oha ya. Çok fena hileler var.
Evet. Özellikle de şey, Snow Golem.
Ne? Snow Golem bebek en basit öldürmesi.
Ama hile var. Düşmüyor yere.
O buz bazen işe yaramıyor. Ve biliyorsun değil mi, şu an en kötüsü biziz.
Ama
İki tane skeleton, iki tane Blaze'e karşı.
hayır, bir creeper.
Creeper var mı burada? Geliyorum.
Evet, snipe ettim.
Geldim. Yanındaki benim.
Blaze!
Dikkatli ol, Blaze geliyor.
What the heck?
Oli. Oh, bağırman lazım.
O Blaze'i uçurdum.
Evet gördüm. Aa, Blaze arkamda ve öldüm.
Aaaa!
Ya bir canım kaldı. Çok fena hile yapıyorlar.
Aaaa! Lütfen.
Ya neden çalışmıyor hiçbir şey burada? Server'ın kasıntı dişleri.
Geberdim. Lanet olsun.
Daha canım var. Hem de neredeyse en çok canlı olanlardan. Ben saklanmayı tercih ediyorum.
Trollolol.
Umarım burada hiç kimse beni göremez var ya.
Trollolol.
Oha ya! Lanet olası Blaze. Bu Blaze her boku görüyor.
Blaze hack.
Blaze eşittir Hex.
Benim de iki canım kaldı lanet olsun. Bence bunlar hacker abi.
Zaten öylelerdi büyük ihtimal. Bu serverda çok hacker var.
Evet.
Huh! Lanet.
Bunu izliyorsunuz lütfen. Buradaki adam
Tamam yaptı.
yani hacker olmaması imkansız. 20 darbe vuruyorum adamı. Adam hala geliyor beni öldürüyor. Ayı gibi.
Aa, ayılara 20 darbe vuruyorsun sonra seni öldürüyorlar.
Evet, haksızlık yani.
Ne? <laughs>
Ya ben de hack yapmayı biliyorum ama adil olmak için yapmıyorum.
Evet. Akıllı çocuk.
Çünkü ben de hack yapabilirim.
Herkes yapabilir.
Hack yapmak zor bir şey değil ki.
Hack yap. Ya öldüm.
Bence bunu bir videoya koymalıyız Barış.
Ne?
Hack yap, nasıl hack yapılır Minecraft PE.
Neden?
Cool olur.
Dikkatli ol. İkisi de
Oh, what the?
takımlar biliyorsun değil mi?
Hackerlar.
Ne Rob Teravat? Buna basarak Rob Teravat atıyorsun, neyse. Ye.
Durduralım.
Bundan bir sonraki şeyde kesinlikle bu son olacak.
Ben nasıl durduruyorum bu arada?
Sen başladın mı ki?
Evet.
Ne? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Wow.
Nasıl durduracağım? Nasıl?
Açacaksın.
Gitti.
Demek ki çekmemişsin.
Programı indir.
İndirmişsin. Belki de masa üstüne falan gitmiştir. Bir de oradan dene.
Ha, bulacağım. Şurada olabilir. Son. Karşıdan yüklenelim.
Ah. Ve durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Videoyu burada bitirmem gerektiğini fark ettim.
Fark ettim.
Ve şimdi o zaman yanıma en iyi arkadaşımı alıyorum. Ve şimdi üstüme
Domuz!
domuz alacağım.
Ya da Jeffrey. So sexy.
Hepsi üstümde. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Aa!
Büyük ihtimalle upload olmayacak ama her neyse.